Aa, Arya bir kutu bulmuş. Onun içinde ne var?
Kart.
Kartlar var. Evet arkadaşlar. Arya kartlarını göster bakalım neler varmış. Arkadaşların da görsün.
Hmm. Beni getir.
Evet. Başka ne varmış?
Havuç.
Göster, havucu da göster bize. Evet, tamam. Şimdi başka karta geçelim.
Ama dur dur dur. Ben bir oyun yapmak istiyorum.
Yap bakalım. Ne yapmak istiyorsun acaba? Çok merak ediyorum.
Böyle.
Evet.
Böyle ne dersin? Ben size söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam. Sen söyle ne olduğunu. Bize de göster ama.
Ay kaydı. Kay, koyuyor. En iyisi elde tutmak.
En iyisi.
Bakın. Şimdi böyle yapalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar.
Söyleyeyim mi ne olduğunu? Sen söyle.
Hayır, sen söyleyeceksin.
Bu bir ayakkabı.
Bu?
O bir çilek. Çilek sever misin Arya?
Evet.
Ben de çok severim.
Böyle koyabiliriz.
Başka ne gösterelim?
Böyle, böyle koyalım.
Başka ne var içinde? Heh, onu da göster. Başka.
Bu örtü.
O bir battaniye.
Battaniye.
Evet. Aa, o ne?
Keçi.
Aa, nasıl ses çıkarıyor?
Mü.
Evet. Ama bu bir inek.
Mü.
Bu bir keçi değil, göster bak.
Mü.
Evet arkadaşlar.
Keçi.
Bu bir inek. Keçi değil. Hayır. İnek. Söyle bakalım.
İnek.
Evet, bu bir inek. Ama inekler de mö yapıyor. Onu doğru söyledin.
Mü. Mü.
<laughs> Tamam.
Mü. Önlük.
Evet. Bir de önlüğümüz var. Başka?
Dur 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 dur. Ben ben şimdi sen soracaksın bana.
Tamam, şimdi ben sorayım sana. İstersen kartları bana ver.
Al.
Tamam. Önce kameraya göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Şimdi bakalım bunu Arya bilecek mi?
Portak.
<laughs> Söyle bunu söyle.
Ee, mama serlerde.
Evet, mama sandalyesi. Arkasını gördü, o yüzden portakal dedi. Tamam, başka bir şey soralım. Evet. Peki şu ne?
Ayakkabı.
Evet, Arya bildi.
Ara, araba.
Bu bir ayakkabı. Arkasında da araba var. Peki başka bir karta geçelim. Peki burada ne var?
Otobüs.
Bakalım. Evet, bu bir otobüs. Doğru bildin. Peki burada ne var?
Ee, mont.
Bakalım. Evet, bu bir mont. Doğru bildin.
Başka ne var?
Ama sen bilemedin. Arkasın, arkasın oradakini bilemedin. Bak montun arkasındaki var ya, o onu bilemedin.
Ama otobüs, bunu sen bildin.
Ama sen bilemedin.
Evet, ben bilemedim.
Kelebek.
Peki bu?
Kelebek.
Bakalım. Evet arkadaşlar, bu bir kelebek ve arkasında da balon var.
Balon. Hemen söyledim sen söylemeden.
Evet. Peki burada ne var?
Kiraz.
Bakalım. Evet, bu bir kiraz. Kiraz sever misiniz arkadaşlar?
Evet.
Arya çok seviyor. Burada ne var?
Bebek arabası.
Aa, bir daha söyle, düzgün söyle.
Bebek arabası.
Biraz daha düzgün söyle.
Bebek arabası.
Biraz da sesli söyle.
Bebek arabası.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Ben duyamıyorum da bir daha söyle.
Bebek arabası.
Biraz daha mı sesli söylesen acaba?
Bebek arabası.
Evet, işte bebek arabası. Bildin. Peki burada ne var?
Dur dur aklıma fikir geldi.
Önce bunu söyle.
Köpek.
Peki köpekler nasıl ses çıkartır?
Ho. Hav. Ama ama hiçbir şey yapmak ki köpekler.
Peki bebek köpekler nasıl ses çıkartır? Bebek köpekler?
Bebek köpekler.
Böyle hev, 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 hev.
Bebek köpekler. Hi, hi.
<laughs> Başka?
Ama çok tatlı o köpek.
Evet. Köpekler bir şey yapmaz değil mi?
Severim.
Baksana çok tatlı.
O, o köpek bir şey yapmaz.
Evet. Köpek çok tatlıymış. Biz köpekleri severiz değil mi?
Ama ama büyük köpek bir şey yaparsa.
Sen beni korursun.
Ama ben de çok korkuyorum.
Arkadaşlar, Arya ne yapıyor biliyor musunuz? Sokakta köpek gördüğünde hemen benim önüme geçiyor beni korumak için. Arya hiç korkmuyor.
Korkuyorum.
Korkmuyorsun ama. Niye kandırıyorsun arkadaşlarını?
Hayır.
Ama bir kere Arya'nın terliğini yakalayıp pıt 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 koşup gitmişti köpek. O zaman çok ağlamıştın değil mi?
Adam adam geldi bir tane.
Heh.
Ondan sonra koştu koştu adam seninle.
Evet.
Ondan sonra kurtardı.
Evet. Bir tane amca vardı. Koştu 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 koştu. Arya'nın terliğini aldı ve bize verdi. Bizi köpekten korudu, değil mi? Sonra ben dedim ki terliğini yıkayalım dedim. Arya ağlamaya başladı. Yıkatmadı terliğini. Giymek istiyorum dedi. Ama dedim pis oldu. Giyeceğim giyeceğim dedi. Ağladı, çok ağladı arkadaşlar.
Köpek mi?
Hayır, sen ağladın terliğini giymek için. Ben dedim pis oldu dedim sana. Sen giyeceğim diye ağladın. Sonra eve gelir gelmez hemen yıkamıştık. Ve tertemiz oldu.
Kolayla.
Kolonya. Ha bir de kolonya.
Kolayla sıktık.
Evet evet eve gelmeden önce terliğin üstüne kolonya sıkmıştık.
Ee, terliklerim düştü ya.
Evet, temizlensin diye biraz kolonya sıkmıştık. Çünkü yanımızda su yoktu.
Niye su almıyorsunuz o zaman aklınıza gelmiyor?
Gelmiyor, hatırlatsaydın keşke. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bak kartları
Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Ver bakayım bir ona. Ver bakayım, sana şapka yapacağım. Aa, dur bakayım şöyle bir. Dur bakayım. Aa, çok güzel oldu ya.
attım hemen.
Tamam hadi. Evet, bugünlük bu kadar kartlar yeter. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Ya bugünlük bak bak bugünlük ne yapalım biliyor musun şimdi?
İstersen arkadaşlarımıza bay bay yapalım önce. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelemiyoruz. Çünkü Arya oyun oynamaktan vazgeçemiyor.